Evet arkadaşlar, yeni L Park'tayız. Bu L Park'ımız sürekli değişiyor. Son hali bu. Yerdeki L harfine güzelce arabayı ortalıyorsunuz. Evet, arka tekerleğin sarı çizginin üstünde olacak bir şekilde. Güzel. Direksiyonu yine tam sağ yapıyorsun. Bu dubaya değmeyeceğiz. İçerideki sarı çizgiye kadar arka tekerlek gelecek. Sol taraf paralel olunca evet burada duruyorsun. Direksiyonunu toplayıp güzelce geri alıyorsun arabayı. Evet, yeterli. Arkadaki çizgiye de değmeyeceksin. Şimdi dörtlüyü kapat. Çizgide duruyorsun. Evet. Trafiği kontrol ediyorsun. Güzel. Sinyalini de verdin. Dıştaki çizgiye değmeyeceğiz. Aynı şekilde dubaya da değmeyeceğiz. Ufak ufak çıkıyorsun. Harika. Direksiyonu toplayıp bitiriyorsun. Çok güzel. Alttakine gidelim. Şimdi de ikinci L parka doğru ilerliyoruz. Yine aynı şekilde L harfi tam ortaya getirmemiz gerekiyor. Arka tekerlek sarı çizginin tam üstüne gelmesi lazım. Evet. Trafiği kontrol et. Güzel. Ufak ufak ilerliyorsun. Dıştaki çizgiye ve dubaya değmeden çok güzel bir giriş. Arkadaki sarı çizginin orada duruyorsunuz. Direksiyonu toplayıp yine ufak ufak geri alıyoruz arabayı. Çok güzel. Güzel. Dörtlüyü kapattın. Sinyal veriyorsun yine, sağ sinyal. Çizgiyi birazcık, evet biraz daha güzel. Şimdi çeviriyorsun komple. Burada freni bırakman yetiyor. Bir almana gerek yok. Yavaşça güzel. Bu şekilde çıkacaksın. Çok güzel. Son 3. L parka doğru ilerleyelim. Güzel. Ortaladın.
Dubaya ve çizgiye değmeden girdim. Güzel. Harika. Süper. Çıkış yapalım. Burada bir çukur var. Bazen çukura giriyor araba. Vitesi 1'e alman gerekebilir. Evet. Yavaşça çıkıyorsun. Aracın düz görünce duruyoruz. Sınavdaki hocaları alıyoruz. Ondan sonra tekrar devam ediyoruz. Umarım L Park'ta başka bir değişiklik olmaz. Son hali bu. Dubaya ve dıştaki çizgiye değmeyeceğiz. Girerken bu çizgiyi ve oradaki çizgiyi kullanmamız gerekiyor.